Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah çok iyisinizdir. Bugün günlerden salı. Şu anda saat 9'u çeyrek geçiyor. Biz çoktan kahvaltımızı yaptık. Bulaşıklarımızı yıkadık. Deterjanlığımdaki deterjan bitmiş. Şimdi yeni deterjan ekliyorum içerisine. Geçenki Fairy'nin portakal kokuluydu. O bitti. O yüzden dün gittim BİM'den bunu aldım. Pembe olanı, meyve kokulu olanı. Çünkü Fairy'yi bulamadım orada. BİM'de olmuyor biliyorsunuz. Bunu içerisine ekleyeyim. Bu da hazırda dursun. Böyle büyük bir tane kabın içerisine koyduğum zaman bana rahat bir 15-20 gün gidiyor. Hani sürekli doldurmakla uğraşmıyorum. Hem de plastik. Zaten daha önce eğer izlediyseniz nasıl yaptığımı biliyorsunuzdur. Normal bir <laughs> sıvı sabun kabı arkadaşlar bu. Bunun önce kapağını kapatacağım. Şöyle. Yalnız görüntüsü de çok hoş oldu değil mi? Çok güzel görünüyor görüntüsü. Kenarını iyice bir yıkayacağım. Evet, deterjan kabımız hazır. Yalnız görüntüsü bayağı bir hoşuma gitti benim. Çok hoş duruyor çünkü. Bunu da geri aşağıya koyalım. Kokusu da çok güzel ama tabii Fairy kadar da işlevi yok ne yazık ki. Neyse bakalım. Arkadaşlar şu anda saat 4. Yemek yapmaya başlayacağım. Birazcık geç oldu ama uyuyup kalmışız Kerim Alp'la birlikte. Ben Kerim Alp'ı uyuturken ben de uyumuşum onunla birlikte. Tam 2,5 saattir uyuyoruz. Ne kadar <laughs> yorulmuşuz anlamadım vallahi. Artık hemen jet hızıyla kalktım. Yemek faslına başlayacağım. Bu patlıcanları pazardan aldım arkadaşlar. Karnıyarık patlıcanı şöyle göstereyim. Küçük boy zaten. Kilosu da 2,5 liraydı. Aslında ben 2 kilo kadar aldım ama böyle 6 tane yapacağım sadece. Yani fazla yapmak istemiyorum. Kıymamı da çıkarmıştım. Şöyle göstereyim. Bu bayağı bir ısınmış. O da ısısına gelmiş. Patlıcanlarımızı bir kurulayalım. Patlıcanlarımı bir peçete yardımı ile iyice kurulayacağım arkadaşlar. Yoksa çok fazla bir şekilde yağ sıçrıyor biliyorsunuz ki. Yağının sıçramasını da istemiyorum. Hem üzerimiz başımız batar hem de çok fazla yağ çeker içerisine. O da ne yazık ki hoş bir görüntü olmuyor. Önce bir peçete yardımıyla kurulayacağım. Daha sonra da tekrardan peçetenin içerisinde birazcık bekleteceğim iyice suyunu süzene kadar. Uzun zamandır da karnıyarık yapmıyorum bu arada. En son bir Ramazan ayında yapmıştım iftara. Canımız istedi vallahi, yapalım da yiyelim dedik.
Şimdi birazdan gelir birkaç saate kadar. Yanına da pirinç pilavı yapayım diyorum cacıkla birlikte. Öğünümüzü böyle atlatalım. Arkadaşlar yağım ısınıyor. Patlıcanların şöyle ortasına birer çizik atacağım. Şu şekilde. Kabuklarını falan soymak istemiyorum ya. Direkt böylece atayım diyorum. Vallahi bu sefer böyle olsun. Yağım da iyice kızarıyor. Kızarmadan atmayacağım yağımı. Haydi bismillah. Patlıcanlarım kızarırken de yemeğimin içini yapacağım arkadaşlar. Kıymalı içine. Ocağı yakmak ayrı bir dert gerçekten. Yaklaşık burada 250 gram kadar kıymam var. İçerisine birazcık zeytinyağı ekledim. Zeytinyağıyla birlikte önce kıymamı güzelce bir kavurayım. Ay yağ çok kötü bir şekilde sıçrıyor vallahi. İçerisine bir tane kuru soğan doğradım böyle küp küp. Onu da şöyle ilave edeyim. Biraz da soğanla birlikte kavrula dursun. Bir tane de içine sivri biber ekleyeceğim. Benim sivri biberim birazcık büyük olduğu için bir tane kullanıyorum. İçerisine birazcık da domates salçası ekleyeyim. Salça ile birlikte şöyle güzelce bir kavrula dursun. İçerisine şöyle bir de büyük boy doğramış olduğum ayaş domatesi var arkadaşlar. Onu da ekleyeceğim. Şimdi güzelce iyice pişene kadar, domatesler iyice suyunu salana kadar pişsin. Çok güzel olacak. İçerisine şöyle birazcık da tuz atacağım. Yalnız var ya ocağımın etrafı gerçekten her yer öyle bir yağ oldu ki. Yani keşke yapmasaydım dedim bir o yağları görünce şu anda. Zaten sizler de görüyorsunuzdur kamerada. Bu patlıcanlı yemekler çok güzel oluyor. Musakka, karnıyarık tarzı ama mutfağında gerçekten mahvediyor. Çok üzücü bir durum. Neyse ki patlıcanlarım kızardı. Şu birkaç daha kavrulsun kıyma. Yavaş yavaş ocağa koyalım.
Arkadaşlar patlıcanlarımı içlerini açtım bu şekilde. Zaten çizik atmıştım biliyorsunuz. Şimdi içerisine de hazırlamış olduğumuz kıymalı harçtan koyacağım. Vallahi her yer battı şu anda, onu düşünüyorum. <laughs> Yani hiç acıkmayı falan düşünmüyorum gerçekten. Her yer mahvoldu. Çok üzüldüm şu an mutfağımı öyle görünce. Neden anlamadım ama herhalde birkaç yerde su izi kalmış olabilir. Büyük ihtimalle o yüzden bu şekilde her yere yağ sıçradı. Üzücü bir durum. Neyse artık sağlık olsun, yaptık. Yemeğim piştikten sonra her tarafı güzelce bir temizlerim inşallah. Şunları bir yerleştireyim. Tavada yapacağım bu arada arkadaşlar. Fırına hiç uğraşmayacağım fırınla. Bir de fırının batmasın diyorum. Yani temizliği çok zor oluyor çünkü yağ izini biliyorsunuz. Şunu da ekleyeyim.
Ne?
Hı. Üzerine de şöyle domates ve biber ekleyeceğim arkadaşlar. Hazırladım zaten bunlar pişerken. Şu şekilde koyacağım.
Artık kastım. Annem sonra ayak bunu yesim tıkıyor.
Şöyle bir kabın içerisine salça ekleyeceğim. Yavaş yavaş da sıcak su ilave edeceğim. Sosunu da yapayım. Elden çıksın en azından. Ve pişirmeye bırakacağım. Çünkü saat 4.30-5 arası olmaya başladı. Bizim oğlan da acıktı iyice. Ocağımın altını açtım. Şimdi hazırlamış olduğum sosu şöyle kenarlardan ekleyeceğim. Üstüne dökmek istemiyorum ama yine de dökülüyor ne yazık ki. Tamamdır. Bakarım şu su burada bir kalsın. Yine bakarız, eğer suyunu çok çekerse ve patlıcanların hala diri gelirse birazcık daha ilave ederiz. Şimdi kapağını kapatalım ve pişirmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bu yağ lekelerine bir çözüm bulmaya. Her yere şu anda yağ sökücü sıkacağım. Şunu göstereyim. Güldal'ın ben memnunum, seviyorum. Bim'in ürünü. Yani işe yarıyor. Benim şu yağlarımı şu an söksün, benim için yeterli. Gerçekten her taraf yağ oldu. Ocağın alt kısımlarına kadar da döküldü. Artık halıyı falan kaldırdım. Önce bir yağ sökücüyle sildim, temizledim. Bir anda çok beter kokuyor bu da. Daha sonra her yere viladasını attım. Şimdi şu baharatlıklarımı da alacağım. Bunun altını da temizleyeceğim. Gerçekten her tarafa yağ sıçradı yani. Kendi gözlerimle gördüm her tarafa sıçradığını. Yani sadece ocak değil. Karnıyarığı yapması iyi hoş ama böyle olunca da olmuyor ya.
Şimdi şu tarafa da birazcık yağ sökücü sıkayım. Buranın yağı yine dursun. Öf, çok pis kokuyor bu da ya. Bunları da indireyim şuraya. Hala sıcak o değil. Biz yemeğimizi yedik Kerim Alp'le birlikte. Daha eşimin gelmesine 1,5 saat var. Dedim bari biz yemeğimizi yiyelim. Şimdi burayı sildikten sonra biz parka çıkacağız Kerim Alp'le. Ondan sonra eşim gelince de eve geçeriz. Artık yemeğimizi de, yani daha doğrusu eşimin yemeğini de o şekilde hazırlarım, o da yer. Yani burayı bu şekilde bırakıp da asla çıkamam evden. Çok iğrenç bir şekilde görüntüsü var yağ lekesi. Kerim Alp de beni bekliyor. Parka inecek ki üstünü başını giydirdim. Sen bekle, ben burayı bir sileyim dedim. Şimdi çıkaracağım onu. Şuna bakar mısın? Her yer yağ. Hiç sevmem. Arkadaşlar artık ocağımı sildim. Baharatlıklarımı da yerine yerleştireceğim. Öncelikle şöyle kapaklarını bir tozunu alayım. Yani birazcık da olsa belki yağ sıçramıştır diye. Aslında sıçramadı bu tarafa ama yine de ben her ihtimale karşı şöyle yapayım. Temiz olsun. Buralar mis gibi oldu.
Anne.
Evet, şimdi ocak demirlerini de sileyim. Artık mutfakta işim bitiyor arkadaşlar. Zaten yerlere bir adasını da attım. Yağı, kiri her yere gitti güzelce. Şimdi bizim oğlanı bir parka indireyim. O güzelce bir parkta oynasın. Bu arada saat 6'yı geçiyor. Bayağı bir geciktik biz bugün. Artık işim bitsin de rahat rahat gideyim dedim.
Da şöyle birazcık domates dökeceğim arkadaşlar. Yani ABC'nin çamaşır suyu. Yalnız bunun var ya kilidi öyle bir kilit ki kolay kolay açılmıyor. Önlem almışlar çocuklar için ama bayağı da bir açılmıyor. Evet arkadaşlar, son durumu sizlere göstereyim dedim. Kavanozlarım gitgide çoğalıyor. Sürekli bir yerden kavanozlarım çıkmaya başladı. Şunları göstereyim. Mesela pekmez kavanozlarıydı, reçel kavanozları falan, bal kavanozları. Yani sürekli elimi nereye atsam bir yerden kavanoz çıktı. Bir poşete yakında zaten balkonda varmış kavanozları. Yalnız benim en çok hoşuma giden şu kavanozlarım. Bunu göstereyim. Şekli çok hoşuma gidiyor. Bu tam böyle acı sos yapıldığı zaman hani kahvaltılık soslar yapıyoruz ya. Bu tam onluk bir kavanoz. Çünkü görüntüsü çok hoş ve çok güzel, şık. Yani diğerlerine göre bir tık daha iyi gibi geliyor bana. Acuka falan yaparsam bunu yapacağım mutlaka. Zaten daha önce söylemiştim bunları domates sos yapacağım diye. Bu 250 milimlik olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Şunlar da 500 milimlik. Bu 500 milimlik olanlara mesela şunlar da var. Bunlar yine işte reçel kavanozları falan. Bunlara menemenlik yapacağım arkadaşlar. Allah nasip ederse. Küçüklere domates sos yapacağım. Böyle bunlara da acı sos yapacağım ama birazcık daha fazla yapmam gerek. Yani bir tık bunları yaparım. Kaç tane var ondan bir bakalım. 1, 2, 3 tane var. Aslında bir tane daha olması lazım ama nerede tam olarak bilmiyorum. 3 tanesini acı sos yaparım. Geri kalan da normal kavanozlardan kullanacağım artık. Yapacak bir şey yok. Şu büyükleri de ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Belki menemenlik artarsa büyük boy 1-2 tane yaparım. Hani misafir gelirse diye. Çünkü böyle de göstereyim. 2 de burada var. 2, 5, 5-6 tane de büyük boydan var. Bilmiyorum artık, hayırlısı. Dün pazara gittim, bulamadım et domates bu. Bursa domates dediğimiz var ya. Onlardan bulamadım. Bulsaydım birazcık domates sos yapacaktım. Bakalım artık nasip kısmet. Diğer hafta pazara bakacağım, eğer varsa onlardan yapayım. Yalnız bunlardan bayağı bir var herhalde. 1, 2, 3, Herhalde rahat bir 10 tane var. Yine de almam gerekecek ama. Bir 20 tane daha bu küçük boylardan alırım. Çünkü sadece domates sos değil, acı sos da yapacağım bunlara. Kapakları kullanmayacağım. Bunu belirteyim arkadaşlar. Kapaklarını ayrıyeten yine alacağım. Zaten bir 30-40 tane kadar kapağım var. Eğer yetmezse bir 10-20 tane daha alırım. Hiç kullanılmamış vakumluk. Daha bir de turşuluk var. Bilmiyorum kışlıkları nasıl yapacağız. Bir an önce bitiririz inşallah. Evet arkadaşlar, şu anda saat 10'u çeyrek geçiyor. Sizlere kapanışı yapacağım ama öncesinde birazcık sohbet edelim istedim. Fark ettiniz bilmiyorum ama son bir haftadır adam akıllı bir vlog çekemiyorum, video paylaşamıyorum. Ya bu sıralar kendimi çok fazla yorgun hissediyorum. Bir de birkaç işim falan vardı. Hep onlarla uğraştım. Hani sabah erkenden gidip o işlerimi hallediyordum. Bu sefer öğlen gelince de aşırı bir yorgun hissediyordum kendimi ve yatıp uyuyordum hep. Kerim abiyle birlikte öğle uykusunda. Hala kendime gelmiş değilim. Hala üstlerimde bayağı bir böyle yorgunluk falan var. Bilmiyorum, artık bir an önce iyileşirim diye dua ediyorum. Çok fazla vlog paylaşma gibi bir şansım olmadı. Yani zaten evde de hiçbir şey yapmıyordum. Bir temizliğimi yapıyordum, ortalığı toparlıyordum, yemeğimi yapıyordum. Bu kadardı. Çok fazla uzatamıyordum o yüzden. Hatta birkaç tane böyle çektiğim vloglarım vardı. Bakıyordum dakikasını 7-8 dakikadan fazla çekememişim. O yüzden geri yüklemekten vazgeçiyordum. Hani yüklüyorsak adam akıllı bir şey yükleyelim diye. Bir de bu sıralar çok fazla kışlık hazırlıklarına kafayı takmış <laughs> bulunmaktayım. Sürekli balkona patlıcan kurutuyorum, işte dolmalık biber kurutuyorum, biber kurutuyorum, domates kurutuyorum. Hani elime ne geçerse onu bir şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Dün yine 3 kilo kadar bir taze fasulye aldım arkadaşlar. Gerçekten çok güzelmiş taze fasulye. Çok fazla beğendim. Onu da böyle ince ince doğradım. Tepsiye yaydım. Böyle sini diyeyim hatta. Hani sofra koyulan siniler var ya. Güneşe karşı da koydum. Daha dün koyduğum için ancak kurur. 3-4 günü bulur kuruması. Daha fazla artık fasulye kurutmayacağım. Hani fasulye kurusunu biz çok fazla seviyoruz çünkü. Üzerine yoğurt döküyoruz, işte yufka ekmekle falan çok güzel gidiyor. Kışın da yeriz diye düşündüm. O yüzden biraz bir tık fazla yaptım geçen seneye göre. Yeter diyorum artık. Hani bilmiyorum, belki uygun fiyata daha güzelini bulursam birazcık daha alırım. Hani böyle çıtır çıtır taze, kılçıksız ve daha uygun. Ben 4 liradan aldım işte. 3 kilo almıştım. <clears throat> 3 liradan falan bulursam belki böyle bir 2-3 kilo daha alır kuruturum. Yani güzel oluyor çünkü çok lezzetli oluyor. Bir çorba yaparsın yanında. Yanına işte o fasulyeyi kavurursun. Bilmiyorum sizler yapıyor musunuz ama biz çok yapıyoruz ve de çok seviyoruz. Kerim abi bayılıyor hatta, öyle söyleyeyim. Bakalım artık. Fasulyeyi bitirdim. Patlıcan kurutmasını da bitirdim arkadaşlar. Bayağı bir patlıcanım var. Bir patlıcan patlatılacak da işte dün 2,5 liraydı kilosu. Çok fazla geldi. Ben geçen sene 90 kuruştan almıştım patlıcanı.
Çok güzel içi çekirdeksizdi. İşte onu patlatmaya göndermiştim. Eşim patlatmıştı bir lokantada. Ondan sonra onu buzluğa atmıştım. Bu sene de yapmayı düşünüyorum ama gerçekten çok fazla pahalı geldi bana. 2,5 liradan ben en az 10 kilo 15 kilo almayı düşünüyorum. Yani değmez. Şimdi ben alırım. 2,5 liradan alırım. 2 hafta sonra 1 liraya düşer. O zaman çok içime batar. O yüzden birazcık daha bekleyeceğim. Hani baktım artık patlıcanlar düşmüyorsa, hep 2-2,5 arasıysa yapacak bir şey yok. O zaman alırız 10 kilo. Ama hani 1 liraya düşer diye bekliyorum. Bakalım. Ne, Ağustos'un ortasındayız. Eylül'e kadar vakti var. Ondan sonra turşuluk falan derken bir şekilde bitireceğiz. Hiçbir yerde Bursa domatesi bulamıyorum arkadaşlar. Bulduğum yerlerde de 2,5 liradan aşağı bulamıyorsunuz. Ben nereden baksanız 50 kilo kadar bir domates alacağım. Şimdi alırım 2,5 liraya onu da. Yarın hep 50 kuruşa falan düşer. Geçen sene 1,5 liradan almıştım domatesi. 2 hafta sonra 50 kuruşa düşmüştü. Çok fazla üzülmüştüm. Keşke biraz daha bekleseydim diye. Artık yapacak bir şey yok. Bak bekleyeceğiz birazcık. Eylül'e kadar bekleyeyim. Ondan sonra düşmezse artık fiyatı neyse ona göre alacağız. Hayırlısı diyorum. Sizlere de veda edeyim arkadaşlar. Gerçekten aşırı bir şekilde baş ağrım var. Kendime gelemiyorum kaç gündür. Yatıp uyumayı düşünüyorum Kerim abiyle birlikte. Sizlere de kapanışı yapayım istedim. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın yeniden yeni vloglarda görüşürüz. Öpüyorum hepinize.